Yazar Meltem Güner.
Ah, hoş buldum.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Ezgi?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Yazmaya devam ediyorum.
Yazmaya devam. Rüya kitabı geliyormuş.
Evet.
Ya.
Evet. Bir tane de yeni bir kitapla daha geldim. Senin programına ne zaman gelsem kitabım çıkmış oluyor.
Ay.
Böyle bir uğurun olduğuna inanıyorum.
Ay teşekkür ederim.
Senin aracılığınla, senin ekibinin aracılığıyla haber çıkınca sanki daha çok fayda buluyor insanlar.
İnşallah. Herkese olsun. Dönüşler güzel mi? Ay ne mutlu bize.
Evet, evet, çok güzel.
Sağ olasın, eksik olma. Daha önce de ağırlamıştım. Sırlar Bohçası, Niyet Defteri.
Evet.
Benim kütüphanemde de var. Ve Gelecek Geçmişi Şekillendirir.
Evet.
Konuşmamıştık. Ne anlatıyorsun bu kitapta?
Hiç konuşmadık. Aslında bir çalışma kitabı. Birçok atölye çalışmam var.
Ha.
YouTube kanalımda anlattığım şeyler var. Burada tablolarla anlatıyorum. Basit. Bu sorunum var. Bunu yaparsan ne olur? Karşılığında ne yaparsın? Yani biraz hap bilgi. Birazcık da az önce konuştuğunuz konuyla da çok ilgili aslında. Gelecek planı olmayan insanların umduğunu çok daha hızlı yitirdiği ve hastalandığı ya da hayatına hastalık gibi problem çektiğini fark ettim. Yani sadece ben fark etmemişim. Hatta son okuduğum bir kitap var. İnsanın Anlam Arayışı diye. Nazi kampından çıkan bir psikoloğun şunu fark etmiş. Yarın için bir umudu olmayanlar orada ölmüşler. Ama oradan çıkıp ne yapacaklarına karar verenler Nazi kampından çıkmışlar. Yani ne beslendiklerinin bir önemi olmuş, ne hastalıklarının. O hayal ettikleri şeyle buluşmuşlar. Bunu anlatıyorum aslında. Yani hayal ettiğim bir şey varsa evet, evet,
Hiçbir zaman umudunu kaybetme durumu. Değil mi? Sağlık için var mesela. Sabah niyetlerini kendi ihtiyaçlarına göre yap ve hayatının dümenine geç. Günaydın. Verilenin şükründe keyifli ve huzurlu olsun gün. Başladığım işlerimi tamamladığım, kalbimden akanla olduğum, neşeli, huzurlu ve verimli bir gün olsun.
evet.
Günaydın. Dingin, kendi merkezinde içten geleni duyduğum bir gün olsun. Deyip buraya o gün yapmak istediklerini, başına gelmesini beklediklerini, umduklarını yazıyorsun.
Evet. Evet, mesela bir ödemesi var. Ödemesiyle ilgili insan yardım isteyebilir. Biz kaygı, endişeye düşüp şuyum var, buyum var deyip karşılığında hayattan ne istediğimizi ifade etmiyoruz. Yani ödemem için kolaylık verilsin. Akşam olurken eve huzurla döneyim. Yani sonu planlayıp aslında sonunun nasıl olduğunu planlarsan gün öyle akıyor. Yani buradan Ankara'ya gitmeye karar verdiysek Ankara'ya gitmek için bir bilet alıyoruz ve eylemimiz, şu anki eylemimiz geleceğe yönelik akıyor. Ama nereye gideceğimizi bilmiyor isek şaşkınız ve biraz savruluyoruz. Yani bilet aldığımız yerde bile bize diyorlar ki nereden nereye gitmek istiyorsun? Birazcık onunla ilgili yani.
Aynen öyle. Şimdi yarın akşam Hıdırellez ve bugünkü konumuz da bu.
Evet.
Neler yapılır, o gün neler yapmalıyız, neye niyet etmeliyiz konuşacağız. Mezopotamya, Doğu Akdeniz ülkeleri, Yunanistan, Anadolu, Hıdırellez kültürümüz var.
Evet. Evet. Tam bizim coğrafya aslında. Evet, var, hepimizin var. Farklı adlar versek de, çünkü şöyle bir şey var aslında, Çok eski çağlardan beri insanlar gözlemlemiş, gözlemlemiş ve inançlar değişirken de bunu aslında inancıyla, yeni gelen inançla birlikte entegre etmiş ama onun işine yarayan bilgiyi devam ettirmiş. Şimdi merak ediyor olabilirler, nereden çıkmış bu Hıdırellez Bayramı, değil mi?
Evet. Ve isimleri farklı dedim mesela.
Evet.
Onlar ne yapıyorlar, biz ne yapmalıyız? Hepsini konuşmak istiyorum bugün.
Şeyde farklı mesela Trakya'da biraz farklı kutluyorlar. Biz Ege'de, ben İzmirliyim, Ege'de biraz daha farklı kutlarız ama ortak noktalarımız var. Şey gibi, Nevruz gibi aslında bir kere ateş ortak nokta. O da geçmişle bağı kesmek için ve yine niyete geliyor. Neyi bırakmak istediğine niyet ediyorsun ateşten atlarken. Mesela ateş yakılıyor ortak şeyde, dışarıda ateş yakılıyor Nevruz'daki gibi. 3 kez atlıyorsun. Her atladığında diyelim ki korkunu, endişeni bırakmak istiyorsun. Ya da bir hastalığı bırakmak istiyorsun. Ya da bir alışkanlığı, sigara içiyorsun, sigara bırakmaya niyet ediyorum deyip atlıyorsun.
Geride kalıyor.
Evet. Tekrar bu taraftan atlamıyorsun.
Tekrar evet.
Yanından dolaşıp aynı yönde bir niyet için 3 kere atlıyorsun. Aslında karar verdirtiyor sana hayat. Şimdi eskiden insanlar bilgi bu kadar hızlı yayılmıyorken gözlemleyen bir takım bilgeler, yaşlılar var ve işte doğayı gözlemliyorlar ki hala şeyde var, Anadolu'da var. Karadeniz'de falan işte fırtınaları falan hesaplıyorlar.
Tabii.
İşte yağmur nasıl olacak, bu sene mahsul nasıl olacak? Bakıyorlar ki Mayıs'ın bu günlerinde, bu zamanlarında bir fırtına çıkıyor, çiçek fırtınası. Tam çiçeklerin açtığı zaman bu fırtına sayesinde en uçtaki çiçekler bile tohumlanıyor. Polenler birbirine geçiyor. Yani yaşam bir şeyleri hızlandırıyor ve yeşertiyor, başlatıyor aslında. Biz ne kadar yaşamın içerisinde o akışa uyarsak aynı enerjiden faydalanıyoruz. Hıdrellez'de de bunu yapıyoruz aslında. Yani doğada o yeşeren, hızlanan enerjiyi kendi hayatımıza çekiyoruz. Hıdrellez'in ilk şeyi bu, çıkış noktası bu.
O gün ne olduğuna inanılırdı?
Yenilenmenin başladığını. Mesela Hıdır ya da Hızır, Arapça yeşil adam ya da yeşil demek. Öyle bir hadis de var. Yani oturduğu kuru toprak o kalktığında yemyeşil olmuş.
Bereket gelir.
Bereket, evet.
Evet.
Şimdi Hızır'la ilgili Kur'an-ı Kerim'de de bir şey var. Ayet var, Kehf suresi. Benim de anlamını çok sevdiğim bir sure. Bir keramet aslında aktarılıyor orada. Musa peygambere bir ilim öğretmek üzere görevlendiriliyor ve aranızdan ilim verdiklerimiz diye anlatılıyor. Yani bir peygambere eğitim verecek bir zat diye bahsediliyor. Keramet, mucize mesela orada anlattığı bizi. Yani her şerrin içinde bir hayır vardır. Bilmediğin bazı şeylerin içerisinde sana fırsat çıkabilir. Şimdi Hızır bu enerji diyelim.
Bizim şu anda çağırdığımız yarın akşam niyetlerimizi yaparken biz bu enerjiden, Hızır'dan yardım isteyeceğiz. İlyas Peygamber de Musa Peygamber öldükten sonra yine kavmi İsrailoğulları şeye düşebiliyor. Bir kısmı işte putlardan medet umuyor, bir kısmı onun himayesinde kalıyor. Onun himayesinde kalanlar mutlu mesut yaşıyorlar bereket içinde. Diğerleri kuraklık, kıtlık. En sonunda onlar da biat ediyor, geliyor, diyorlar ki ya İlyas bize de dua et. Ve o anda yağmur başlıyor İlyas Peygamber'in ve yine yeşeriyor. Yine canlılık başlıyor. Ve sonunda da işte bereketli bir şekilde yaşıyorlar. Yine bu şeyde bize anlatılan bu enerjiden ne isteyeceğimiz aslında bereket istiyoruz. Güzellikler istiyoruz. Bize yeten aslında kaynaklar istiyoruz ve keramet istiyoruz. Aslında mucizeler istiyoruz. İkisini bir araya getirilmiş bir enerji bu. Çok da güzel bence bu fırsatları değerlendirmek ne şahane. Çünkü umutsuzluğa çabuk adapte oluyoruz. Umut enerjisini yakalayınca hemen yapalım diyorum. Yani ben çok önemsiyorum Hıdırellez'i.
Ki böyle bir gün varsa, böyle güzel bir enerjiyle gelecekse tabii bunun bir ritüelleri var, yapmamız gerekenler var, onları konuşacağız.
Evet.
UNESCO'nun da insanlığın somut olmayan değerleri olarak yer alıyor.
Evet. Evet. Bizim Turizm Bakanlığımız başvurdu, kabul edildi. Kesinleşmemiş bir şey olarak, yani bir ritüel, evet. Tarih boyunca insanlar yapmış, evet. Ve bu ortak kültür, o da çok güzel. Yani bu coğrafyanın, Mezopotamya işte, bence Asya'da da var. Yani Nevruz da benzer bir şey. Ama bu tarihte özellikle şeyde Makedonya'da kutlanıyor. Bak şimdi şenliklerde olacak yarın da. Edirne'de bizde çok güzel kutlamalar oluyor. Hatta belediye düzenliyor. Sanki böyle son dönemde daha da canlandı. Yani ben çocukken hep vardı.
İstanbul'da da Ağır Kapı'da kutlanıyor.
Evet, biz bu sene yine arkadaşlarımızla yakacağız. Caddebostan veya sahilde küçük küçük ateşlerle başladık. Sonra herkes biz de çocukluğumuzda atlıyorduk, gelelim derken bir aslında bir enerji oluşuyor. Yani o enerji de bana şey gibi geliyor. Mayalanma gibi.
Onun bir saati var mı?
Yok, yok, hiçbir şey yok.
Ateşten atlamanın.
Hatta evde, şeyde, dışarıda gece, hani gecenin karanlığında yapmak gibi ama şimdi mesela hepimizin şu anda bizi dinleyenlerin birçoğunun dışarıda ateş yakacak durumu yok yani.
İlla gece mi olması lazım?
Onun yerine mesela evde bir metal kap ya da işte bir toprak kaba bir mum, üzerine biraz tütsü, belki üzerlik yakarız, hani ada çayı yakarız.
Evet.
Bunun amacı aslında üstünden atlayıp, yani bir hastalık üzerindeki o şey, yani evet atlayıp niyet, yani asıl şey burada niyeti amele yönlendirmek, yani bunu istiyorum.
Ha, özellik yakayım. Onun üzerinden de atlayabiliriz. Güzel.